Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlere yeni gelebilecek güncellemenin spoilerini vereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle bu fotoğraf bayanı dikkatimi çekti. Aslında böyle bir evin gelebileceğini düşünüyorum. Ama gelse hiç fena olmaz, zaten görünüşünden dolayı sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bir diğer fotoğrafımız bu ve bunun da gelmesini bekliyorum. Ama gelse hiç fena olmaz, gayet de tatlı bence, özellikle koltuğun kenarındaki ekmek detayı gayet güzel ve dikkat çekici duruyor. Ve bir diğer fotoğraf, yeni podları geliyor. Petler çok tatlı ve güzel, hoşuma gitti. Özellikle sade olanı çok beğendim, siz düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Açıkçası bunun ne olduğunu pek anlayamadım. Ama bunun bir sadık dost oyuncağı olabileceğini düşünüyorum, sizler neler düşünüyorsunuz? Son olarak böyle bir dans geliyor. Ama pek fikrim yok açıkçası. Güzel duruyor, birçoğumuz dansı gelebilir diye düşünüyordu. Ama belki gelir, peke böyle bir yayınladıysa gelme ihtimali var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik, kanalıma abone olmayı ve atmayı unutmayın, hoşça kalın.